Saat kaç ya?
Karantina günlerinde, koronavirüslü ve karantina günlerinde ortalama bir günümün nasıl geçtiğini anlatmaya çalışacağım. Herkese merhaba. Dünya ile beraber ülkemizde bence acayip bir sınavdan geçiyoruz. Hepimiz evlerimize tıkılmak zorunda kaldık. Evde kal çağrısıyla beraber. Virüsten ve hastalıktan kurtulmanın, korunmanın en iyi yönteminin bu olduğunu söylüyor yetkililer. Olabildiği kadar az insanlarla temas etmeye çalışıyoruz. Olabildiği kadar fazla dezenfektanlarla muhatap olmaya çalışıyoruz. Kendimizi korumaya çalışıyoruz. Türkiye'de hastalık göründüğünden bu yana yaklaşık işte herhalde bir kırk gün falan geçti. Bu kırk günde daha önce yapmadığımız bir takım şeyleri yaptık. Hayatımızı düzenlemeye çalıştık. Ee, bu iş bittikten sonra yeni bir dünyaya uyanır mıyız? Yeni bir dünya düzenine uyanır mıyız? Onunla alakalı çok fazla komplo teorisi var. Bilmiyoruz. Olabilir ya da olmayabilir. Ee, ama bir takım yeni alışkanlıklar edineceğimiz ve bir takım eski alışkanlıklarımızdan vazgeçeceğimiz bir dönem olacağı muhakkak. Biz ne yapıyoruz bu arada? Ee, benim gibi <laughs> yerinde çok fazla durmayı sevmeyen bir adam için çok zorlu bir sınav bu. Yalan söylemeyeceğim. Ee, otuz, otuz üç, otuz dört gündür evden çıkmayan arkadaşlarım var benim. Ben onlardan değilim. Ben ara ara çıkıyorum. İşte yetmiş yaşında bir annem var, doksan iki yaşında bir anneannem var. Beraber yaşıyorlar. İhtiyaçları oluyor bir takım. E, mutfakta bilmem neydi, alışverişlerinin yapılması gerekiyor. Ben gidiyorum, yapıyorum alışverişlerini, kapıya koyuyorum, geri çekiliyorum. Maaşlarının çekilmesi gerekiyor. Ben çekiyorum, kapıya koyuyorum falan. Dolayısıyla ara ara çıkıyorum ben de, yani eczaneydi, marketti falan filandı. Burada bugün, yani bu videoda daha doğrusu size e, karantina günlerinde, koronavirüslü ve karantina günlerinde ortalama bir günümün nasıl geçtiğini anlatmaya çalışacağım.
Saat kaç ya?
Dokuz buçuk falandır herhalde. Hadi bakalım güne başlayalım o zaman. Herkese günaydın. Yatakta doğruldum da henüz daha kalkamadım. Kendime gelmem gerekiyor. <clears throat> Bunun için hemen bir tane kahve koyayım kendime.
Günün ilk kahvesini şöyle alıyorum. Yıllardır edindiğim tecrübe doğrultusunda sabah mahmurluğuyla kahve hazırlamak bazen çok can sıkıcı oluyor. Ama onun için ben ne yapıyorum? Suyunu ve kahveyi geceden koyuyorum. Tak basıyorum. Kahve demlenmeye başladığında ben de suratımı yıkayıp dişlerimi fırçalayıp kendime geliyorum. Oradan çıkınca nefis kahvem hazırlanmış oluyor. Hadi bakalım. Evde kal çağrıları başladığından beri evde ertelediğim, ötelediğim işleri yaptım işte. Küçük tuvalette raf çakılması, takılması, monte edilmesi gerekiyordu. Onları yaptım. Yatak odasında başka bir raf yapılması gerekiyordu. Onu yaptım. İşte temizlikti, memizlikti falan filan. Ee, günlük sporumu elimden geldiği kadar akta, e, atlamamaya çalışıyorum. Sitenin bahçesinde çıkıp bir biraz spor yapacağım. Sonra e, gündelik işler var. Bugün onun dışında sokağa çıkmam gerektiren bir durum yok. Motorumu çalıştırırım. Belki bir altı yedi gündür çalıştırmıyorum. Bir motorumu çalıştırırım aküsü bitmesin diye. İçimden gelirse belki yıkarım. Bilmiyorum. Bakacağız ama önce kahvemizi bitireceğiz. Güzel bir kahvaltı edeceğiz. Kahveyi koyduktan, suratımızı yıkayıp dişlerimizi fırçaladıktan sonra ilk mesaimiz başlıyor tabii ki. Şöyle ki üç tane kedim var evde. <clears throat> Lucy, Foxy ve Simba. Onları göstereceğim size. Ama tabii onların gece boyunca tuvaletleri, çişti, kakaydı, bilmem neydi. Onların bir temizlenmesi lazım. Çünkü sabah kahvaltı ettikten sonra bir posta daha geliyorlar. Seviyorum ama onları. Hele bu dönemde onların değerini daha fazla anladım diyebilirim. Evde bayağı bir eğlence yani. Onlar olmasaydı nasıl vakit geçerdi tam bilmiyorum. Şimdi kahvemizi içmeye gidebiliriz. Görüşürüz. Duyuyor musunuz? Fokurdama sesini. Demlendi. Herkese günaydınlar olsun efendim. Bir de burada iki tane daha dışarıda baktığımız kedi var. Safiye ile Tüylü. Onlara da bir yemek vereceğim. <clears throat> Çünkü bunlar da cama geliyorlar. Yazık. Doysunlar. Bir de onları da besleyeyim şimdi. Dışarıdaki çocukların mama saati.
Safiş. Aşkım. Ne yapıyorsun? Tüylü. Tüylü biraz tırsak daha henüz. Onunla şey yapamadık bir türlü. İlişki hani kendini şey yapmıyor ama mamasını yiyor. Al bakalım tüylü. Heh. Aferin. Kızım tüylüye de bırak. Tabii onlara yemek verirken daha benimkilere yemek vermediğim için hemen başında toparlanıyorlar. Şöyle onları biraz göstereyim size. Safiş. Tüylü. Evet. <clears throat> Uyandıktan sonra malum biliyorsunuz ilk işimiz kahvaltı etmek oluyor. Şimdi normalde böyle kendime güzel güzel uğraşıp uğraşıp kahvaltılar hazırlıyorum ama şimdi artık günlerdir evdeyiz, devamlı şey yapıyoruz falan. Kendimize bir takım kahvaltılar mahvaltılar hazırlıyoruz hazırlıyoruz ama bugün hazır şimdi bizim de hamursuz bayramımız olduğu için hamursuz bayram olduğu için çok fazla öyle kendime şey yapmayayım. Kallavi kahvaltılar falan hazırlamayayım. Domates, peynir ve hamursuz ekmeği. Ben kahvaltı hazırlayacağım kendime. Ee, hamursuz ekmeği ne diye merak ediyorsunuz. İşte hemen söyleyeyim. İşte biz Yahudiler yedi gün hamurlu ve mayalı şeyler yemiyoruz yılda. yedi gün. O da şu. Şöyle göstereyim. Öyle su ve undan yapılan mayasız. Bazen tatsız gelebilir ama ben severim. Bunlar yapacağım. Ama onun öncesinde tabii kendimize bir çay demlememiz gerekiyor. Kahvaltıyı hazırlarken çayımız da yavaştan olsun bakalım. Çok çay tüketmiyorum ben normalde evde. Sadece sabah kahvaltılarında falan işte yani hani bazen de akşam bir şey seyrederken falan. Şimdi sabahleyin ilk kalktığım zaman görmüşsünüzdür. Önce kahveyle güne başlıyorum. Aç karnına bir kahve iyi geliyor bana çünkü. Şöyle bir tane yeter bana çünkü. Tamam, süper. Aç karnına kahve içiyorum çünkü e, bağırsaklarım çalıştırıyor. Bağırsaklarımı da çalıştırınca benim de günüm iyi geçiyor, ne yalan söyleyeyim. Şöyle. Hmm. Şöyle.
Hamursuz ekmeklerimizi de içine koyduktan sonra güzel bir kahvaltı edebiliriz. Şöyle göstereyim. Yani bugün için idare eder. Yani böyle yumurta yumurta falan yapmadım kendime. Bir de peynir, tulum peynirim, salatalık, domates ve bugüne özel hamursuz ekmek. Hadi afiyet olsun hepimize. Şimdi ben <clears throat> normalde e, haftanın beş günü falan spora gidiyorum. Ama tabii bu şimdi pandemi sürecinde spor salonları kapalı olduğu için e, sitenin içinde yeşillik bir alanımız var. Orada kendi aletlerimle şöyle bir tane T R X diye bir aletim var benim. Onlarla spor yapacağım. Gündelik sporlarımı öyle halletmeye çalışıyorum. Günlük sporumuzu da bitirdiğimize göre diğer kalan rutin işlerimizi de yavaş yavaş halledebiliriz. İşte çocuklarımdan bir tanesi bu ortanca Foxy. Foxy, kızım. Bu da en küçük olan Simba. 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 Hepinize e, sağlıklı günler diliyorum. Bir an önce bu beladan kurtulmanı, kurtulmayı ve gündelik normal hayatımıza dönmeyi ümit ediyorum. Sağlıkla kalın, evde kalın.